Yeni bir Minecraft videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün manyakçası olan serimize devam ediyoruz. Manyak bir şekilde, hızlı bir şekilde bugün hedefim 4 video. <laughs> Umarım bu kadar dayanabilirim ama bugünkü hedefim 4 video birden çekmek. Siz kanalda 4 videoyu da bugün, yani bu videoların olduğu gün 4 videoyu birden görebilir misiniz bilmiyorum ama hedefim 4 video birden atmak. Şimdi bugün bu bölümde sizinle beraber maden yapacağız. Madem Adem madene gitmiş. Neydi lan o? Fıkra vardı bir tane. Ha, hatırladım. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem, dur şunu yiyeyim. En baştan söylüyorum. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş? Bu saçma sapan fıkradan sonra IQ'nuzun düştüğünü görebiliyorum. Sorun yok. Bana mesaj yok. <laughs> Direkt kontrol ediyorum artık. Ben niye böyle bir şey yaptım? Dur ya abi. Aa, ben niye böyle bir şey yaptım? Şimdi bize gerekenler maden için çok basit. Kitabımız yanımızda. Kalkanımız yanımızda. Ondan sonra birazcık oduna ihtiyacımız var. Şöyle birazcık odun alalım. Sonrasında bize birazcık yemek gerekiyor. Baktığımız zaman buğdayımız çok yok. Ama isterseniz tarlamızı hasat ederek buğday alabiliriz. Bu da bir yöntem. İsterseniz öyle yapalım. Ha, birazcık da ok alalım tabii ki yanımıza. Malum iskelet falan gelirse kötü şeyler olabilir. Bu kötü şeyler olmasın. Bir de en önemli şey kömür. Kömür çok gerekli. Ve direkt meşale halinde bulabilirsem direkt meşale. Bakıyorum ama sanırım direkt meşale yok. Böyle idare edeceğiz artık. İsterseniz burada birazcık çubuk yapıp meşale yapalım. Meşe kullanacağım bunun için. Meşeleri şöyle alıyorum hocam. Çubuk yaptım. Buradan geldim meşaleye dönüştürdüm. Sonra çubuklarımı koydum. Aynı şekilde tahtamı da şuraya koyuyorum. Bugün maden yaparsak, madende gerçekten güzel bir şeyler çıkarırsak, ki bu video yüksek ihtimalle kısa olacak. Ben keseceğim bayağı videoyu. Yani çünkü maden <laughs> yapıyorum abi. Düz bir yerde bir şey kazıyorum. Burada sana bir şey anlatmadığım sürece senin bu videoyu izlemene gerek yok. Şöyle sadece büyümüşleri almaya çalışıyorum. Az önce benim mouse'um çift mi basıyor? Bana mı öyle geliyor? Dur.
Mouse'um çift basıyor gibi aslında. Ama basmıyor da. Yok, çift basmıyormuş ya, tamam. Bunun için <laughs> biraz şüphelendim, bir şey değil mi? Çünkü benim eskiden bir tane bilgisayarım vardı. Şu gerçekten milattan önce kalma bir bilgisayarım vardı. Ve onun da efendime söyleyeyim ofis faresi vardı, tamam mı? O fareyi ben bir gün bozdum. O fare bir gün çift tık yapmaya başladı. Ve o zamanlar ben zaten 15 FPS oynadım oyunda, roket bastığım zaman roket efendime söyleyeyim beni iki defa basıyordu. Tamam, belki farmı falan olabilir. Bu durum beni gerçekten sinir etmişti yani. Düşünsenize, mouse'unuz çift basıyor. Gerçekten sinir edici bu konu yani. Neyse, bu da böyle bir konu. Geldi geçti. Şimdi çubukları aslında bırakmayalım. Çubuk yapmıştık geçen, az önce çubuk yaptık ya. Bunları alalım. Bunlarla çünkü biz kazma yapacağız. Tonlarca kazma yapacağız. Hunharca kazma yapacağız. Çünkü bunlar bize lazım. Şimdi benim açtığım madeni hatırlıyorsunuz. Oradan devam edeceğim. Hatırlamıyorsanız da bizim neredeydi lan? <laughs> Şurada bir madenimiz var. Buraya gireceğim ve buradan kazmaya devam edeceğim. Siz bu videonun önemli olmayan bütün kısımlarını yüksek ihtimalle hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. O yüzden şimdiden size iyi seyirler diliyorum ve videomuza burada başlıyoruz efendim. Oo hocam. Hocam ne diyorsunuz? Hocam elmas bulduk. Yemin ediyorum ben buraya video öncesi bir şey koymadım. <laughs> Video dışında gerçekten abi 3 tane dur kazacağım. Şurayı birazcık açayım şöyle. Hala neyi açmaya çalışıyorsam. Abi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Elmaslar başarımını yaptık. Gerçekten çok iyi. <laughs> Elmas bulduk ya. Abi çok iyi ya.
Demir de bayağı çıktı. Biz kaçıncı kattayız? -5'te elmas buldum. Şaka mı bu? Evet. Komik bir şaka. Evet. Elmas bulduk. Gerçekten çok iyiyiz. İsterseniz bu elmaslarla hemen bir kazma yapıştıralım diyecektim. Ben burada bir yanlışlık yaptım. Aynen, buranın böyle olması lazım. Burada bir açıklık var mı? Şöyle bir meşale yerleştirirsek farmlarımız daha verimli çalışacaktır. Farm yapmadık henüz de. Yaparsak daha verimli çalışacaktır. Tamam. Şimdi hocam crafting table'ımızı koyalım. Ve isterseniz artık bu kazmamızla yola devam edeceğiz. Umarım kırılmaz yani. Daha hızlı maden yapmak için yaptım. Sadece daha hızlı <laughs> maden yapmak için yaptım. Elmas kazmamız hayırlı uğurlu olsun. Videoya devam edelim.
Evet. Arkadaşlar şu anda mevcut olarak eksi 55'e gelmiş durumdayım. Buradan sağ sol yukarı aşağı falan yapacağız. Yukarı aşağıya boş verin. Sağ sol yapacağız. Yukarıda çok iyi şeyler olmuyor gibi. <laughs> Gelen sese bakılırsa. Evet, buradan direkt ben yapıştıracağım arkadaşlar ve yüksek ihtimalle siz ürpertici ses. Neyse, siz yüksek ihtimalle bu ses şeyleri videoda hani önemli bir şey olmazsa gerçekten size izletmeyeceğim yani. O yüzden devam edelim. Redstone lazım olacak. İlerleyen zamanlarda bir demir farmı yaptığımızda redstone almamız gerekmesin köylüden möylüden. Ve buradan devam edelim. Aa, çok güzel. Yodur suyum burada. Güzel. Tamam tamam, suyum burada güzel. Evet. Şöyle bir sıkıntımız var. Envanterimiz dolmuş. Bu yüzden bizim eşyalarımızı yere atmaktansa şöyle bir çözüm olarak sandıklar yapmamız gerekiyor. Bu sandıkları belirli bir yere Şöyle yapalım. Buraya koyalım. Şimdi F3'e basalım. Buradan kitabımızı elimize alalım. 557'ye 408. Buraya gelelim. Maden sandığı. Maden sandığı. 557 400 kaç dedik? 408. 5, aa bu gitmiş. Maden S diyelim. Eksi 557, eksi 55, 410 diyelim. Ne olacak sanki? İmzala diyorum. Aa, imzalama pardon, bitti. Bunu gelip buradan 408'e çekersem daha sağlıklı olur. Bitti dedim. Burada artık yazıyor. Çok güzel. Buraya istediğimiz her şeyi doldurabiliriz artık. Şöyle doldur babam doldur yani, ne olacak? Yaklaşık kaç dakikadır maden yapıyorum ona bakayım bir de. Yani evet, çok uzun süredir maden yapmıyoruz. İsterseniz videoya devam edelim. Evet, bir mağara buldum. Bir mağara buldum. Devam edelim. Şöyle ışıklandırmalarını yapalım. Zombi sesi geliyor. Demir var. Güzel. Demir yenir. Bir tane mi gerçekten ya? Üzdü. Üzdü. Maalesef üzdü. Devam edelim. Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Bir şey diyeceğim ya. Burada çok şüpheleniyorum. Burada 2-3 tane Enderman'in olduğu bir yer var. Sesleri geliyor. Biraz kazalım şöyle. Tam buradan geliyor bak. Buradan geliyor. Mob seslerinden mağara bulmaya çalışıyorum. Aha buldum. Vallahi buldum. Sınama çağrısı. Aa bir dakika. Trial Chamber buldum. Trial Chamber buldum. Vallahi sesi geldi. Trial Chamber buldum. Ya patla lan. Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı. Maden yaptın. Abi Trial Chamber buldum. Oğlum Trial Chamber buldum. Trial Chamber buldum.
Bu Trial Chamber demekti değil mi? Evet. Sınava başlasın. Bir sınama zindanına ayak basın. Şimdi ben demir sette buraya gelirsem bu asıl bana ayak basar. O yüzden ben <laughs> şimdi burayı işaretleyelim. Kitabımız burada değil mi? Burası kaç? Hemen bakıyoruz. Buraya yazacağım öncelikle. Eksi yok, buraya niye yazıyorum? Eksi 504'e 350. Trial diyelim. Eksi 505 eksi 43 310 mu dedik? Bitti dedim. 352'ymiş. Bunu değiştirelim. 352 bitti. Tamam. Ben dedim burada bir yaratıklar var ama Trial Chamber olacağını hiç düşünmemiştim. Evet, videoya devam edelim. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar elmas bulduk gördüğünüz üzere. Bakalım kaç tane? 1, 2, 3 tane elmas. Kazmamızı çıkarmış olduk. Devam edelim videoya. Sınama zindanı. Oo arkadaşlar görüyor musunuz manzarayı? Arkadaşlar manzarayı görüyor musunuz? Bu 1, bu 2. Bakalım. 1, 2 daha çıkar mı? Yanlarına bakalım. Yok, benim umudum kalmadı. Şuraya da bir tane koyalım şöyle. Buraya da bakalım. Belki bir şey vardır. Ve hiçbir şey çıkmadı. Olsun olsun. Bir mağarada ikinci tur elmas neredeydi lan? Heh, şurada. Şunu da kazalım. Sadece bir tane mi verdin ya? Ayıp ayıp ya. Ayıp abi. Gerçekten ayıp. Yıl olmuş 2022 ya. Neyse, demir var. Onunla idare edeceğiz artık.
Böyle büyük bir mağara buldum. Umarım buradan güzel bir şeyler çıkar. Lapis lazuli çıktı. Tüf tuğla. Hayatımda ilk defa envanterime tüf tuğla aldım. Bu da trial parası. Türkçe okuyalım da. Sınama çemberinden çıktı. Ve evet, orada güzel bir mağara var. Gerçekten güzel bir mağara var. Bizim orayı yağmalamamız gerekiyor. Şu an üstümüzde jungle varmış. Gereksiz bir bilgi ama olsun. Hop. Gerçekten mükemmel bir mağara. Kocaman, baksanıza. Hocam bir rahat bırakmıyorsun ama ayıp oluyor. Şöyle yapalım. Sen bir daha burada spawn olma. Ametist bulursam bir tane dürbün yapacağım. Optifine olmadığı için sodyumla Optifine'ı kombinleyemiyorsunuz. Bu yüzden birazcık sıkıntı çıkabiliyor. Mesela shader da açamıyorduk ama ben bu sorunu bir tane daha mod yükleyerek çözdüm, değil mi? Aynen. Bir tane daha mod yükleyerek çözdüm. Bakalım mağarada bizi neler bekliyor. Şaka maka bakır lazım ya. Bir şey değil mi? Burası bayağı dolu ya. Ne yapacağız lan bu kadar? Allah Allah. Sandık da uzakta kaldı. Bir dakika. Elmas değilmiş. Şöyle yapalım.
Oo. Birazcık fazla blok koyduk. Farkındayım. Şöyle yapalım. Burada elmas çıkmaz. Ama demir çıkar. Demir kazma olmasaydı buralara gelemezdik. Tamam, bakır artık 58 tane var. <laughs> Ben bana daha fazla bakır ihtiyacım olacağını düşünmüyorum. O yüzden daha fazla bakır almayacağım. Onun dışında redstone'ları falan blok haline getirerek biraz envanterimizden yer şey yapabiliriz. Yanlış hatırlamıyorsam bu demirler de blok haline gelebiliyordu. Ham demir bloğu olarak. Tamam. Buraya meşale koymaya gerek yok ama hadi koyduk. Artık yapacak bir şey yok. Burada daha fazla bir şey var. Şu altınları almak istiyorum. Tamamdır. Şu demiri abi alalım. Şöyle yapalım. Neredeydi lan o? Heh. Demir de shader sayesinde çok güzel ışıldıyor ya. Harbiden yani. Hop hop. Burada bir şey yok. İnelim abi. Burada hop güm diye indik. Maalesef çok hasar alacağız. Şöyle bir crafting table'ımızı açıp bloklaştırmaları yapalım. Gelelim mesela. Ham bakır bloğu olur. Ham altın bloğuna gerek yok. O kadar altın şey yapmışız zaten. Çok fazla bir şey bulmamışız. Ham demir yine envanter yeri gerekiyor. Bunu yapmayalım. Örümcek gözü, ip falan fistan, redstone mesela 17 blok bana şimdilik yeter. Tüf, kırık taş, ne bileyim. Vallahi tüf şeyini de attım ama yapacak bir şey yok abi. Yerim yok. Devam edelim. Abi bu ne? Gözünü seveyim burası. Oh ha. Ben oradan mı geldim cidden? Abi daha yukarıda da demir var ya. Ben bu demirleri falan alıp geliyorum.
Evet. Arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar olsun. 6 tane elmas bulabildik. Bir sonraki videomuzda maden yapmaya devam edeceğim. Ama isterseniz bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu arada son bir açıklama yapayım. Az önce bulduğumuz mağara çok büyük ve içinde demir falan çok vardı ama elmas yoktu. O yüzden orayı bırakmak zorunda kaldım. Görüşmek üzere. Sonraki videomuzda görüşürüz.